Ah, ne kadar güzel bir gün. Oh, çiçekler de mis gibi kokuyor. Güneş parıl parıl parlıyor. Ay! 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 Cadı, korkuttun gene beni.
Ay affedersin tatlım. Amacım seni korkutmak değildi.
Neden düzgünce gelmiyorsun? Hep bir aksiyon, hep bir macera.
Unuttun galiba, ben bir cadıyım.
Ha, haklısın.
Hayır.
Haklı değil misin?
Değilim, Antalyalıyım. <laughs> Ay.
Onu demek istemiyorum.
Dokuzu mu demek istiyorsun? <laughs>
Cadı, sen yine lafları tersinden anlıyorsun.
Düz anlatsan düzünden de anlarım. <laughs> Ay ay.
Yani söylediklerimi anlamıyorsun.
Ha, anlamasam nasıl cevap vereyim canım benim?
Zaten yanlış cevaplar veriyorsun.
Sen soru mu soruyorsun?
Hayır.
C.
Efendim?
Belki soru sormuşsundur. Ben de cevabı attım. Tuttu mu? <laughs>
Hayır.
Elleri mi doluymuş? <laughs>
Cadı.
Ay, efendim.
Sen iyi misin?
Hayır. Hayır tatlım. Ay kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Neyin var? Hey. Yoksa dışarı mı çıktın böyle bir zamanda?
Ay olur mu canım? Hı?
Hı.
Rehavete kapılmıyorum. Yani evde duruyorum. Gerek duymadıkça çıkmıyorum tatlım benim.
Ha.
Hah. Ama sadece yan komşuya gittim. Kendimi biraz kötü hissediyorum. Bir ilaç istedim ondan. Sağ olsun o kullanmış. Ona çok iyi gelmiş. Belki bana da iyi gelir diye aldım. Ama gelmedi. Belki daha sonra gelir. <laughs> Ay.
Ne yaptın, ne yaptın?
Ay. İlaç aldım canım. Merak etme, kötü bir şey yapmadım.
Yapmışsın.
Neden? İlaç almanın nesi kötü?
İlaç almak elbette kötü değil.
Hah.
Ama kafana göre ilaç almak kötü bir şey. Sadece doktorların verdiği ilaçları içmeliyiz. Komşunun verdiği ilaç içilir mi hiç?
Ya komşumuz doktorsa?
Senin komşun doktor mu?
Hayır, terzi.
Doktorun diktiği kıyafetleri mi giyiyoruz ki terzinin verdiği ilaçları içelim?
Ay çok doğru. Hiç bu açıdan düşünmemiştim ben.
Heh.
Haklısın Kenny'ciğim.
Herkes kendi işini yapmalı. Dur sana bununla ilgili bir hikaye anlatayım.
Hah, ay biliyor musun? Senin hikayelerin bana o kadar iyi geliyor ki.
Heh.
Aslında ben onun için gelmiştim. Hadi bir hikaye anlat. Belki kendimi iyi hissederim.
Tamam, başlıyorum o zaman.
Başla bakalım.
Heh. Bir varmış bir yokmuş.
Heh.
Zamanın birinde bir çocuk ayakkabılarını diktirmek için ayakkabıcıya gitmiş.
Hı.
Ayakkabıcı ayakkabısını çok da güzel tamir etmiş. Yepyeni olmuş.
Ay ne güzel.
Ayakkabılarını diktirdikten sonra ayakkabıcıya oralarda bir perdeci olup olmadığını sormuş. Ne yapacaksın perdeciyi diye sormuş ayakkabıcı.
Hı, ne yapacakmış?
Kedim perdemizi yırttı da annem perdeyi de diktirmemi söyledi demiş çocuk.
Hı.
Dikiş dikiştir. Ver ben dikeyim demiş ayakkabıcı. Çocuk da adama hak verip perdeyi ayakkabıcıya getirmiş.
Aferin ona.
Ayakkabıcı perdenin yırtık yerini ayakkabı diktiği makineyle dikmiş.
Hı.
Sonra çocuk adama oralarda bir boyacı olup olmadığını sormuş. Boyacıyı ne yapacaksın diye sormuş bu kez de ayakkabıcı. Çalışma masamı boyatacağım demiş çocuk. Ayakkabıcı da ona ben burada ayakkabı da boyuyorum nasıl olsa getir masanı da boyayayım demiş.
Mantıklı.
Ayakkabısını çok güzel diktiği için çocuk adama hak vermiş ve çalışma masasını ayakkabıcıya getirmiş. Ayakkabıcı demiş ki bu uzun iş, sen yarın gel hem perdeyi hem de masayı al.
Hı hı.
Çocuk da kabul edip evine gitmiş. Akşam evde olanları anne babasına anlatınca yaptığının doğru olmadığını, herkesin kendi işini yapması gerektiğini söylemişler çocuğa. Sabah ilk iş anne, baba ve çocuk ayakkabıcıya gitmişler. Bir de ne görsünler?
Ay ne görsünler? Ha? Ne görmüşler? Kim görmüş? Ne görmüş?
Hey, sakin ol cadı.
Hı.
Perdenin her yeri kirlenmiş.
Ay vah vah!
Çalışma masası da simsiyah boyanmış.
Siyah mı?
Evet.
En sevdiğim.
Çocuk ne olduğunu sorunca ayakkabıcı perdenin etrafındaki ayakkabılardan kirlendiğini söylemiş.
Ha.
Peki ya çalışma masası diye sorunca çocuk, ayakkabıcı elinde sadece siyah ayakkabı boyası olduğu için bütün masayı siyaha boyadığını söylemiş.
Aferin ona.
Çocuğun anne babası ayakkabıcıya bu yaptığının doğru olmadığını, bunu bir daha tekrarlarsa olayı bütün mahalleliye anlatacaklarını söylemişler.
Ayakkabıcı, haklısınız. Ben de perdeyi dikip masayı boyadıktan sonra anladım ki herkes kendi bildiği işi yapmalı. Şunların haline baksanıza, gerçekten çok özür diliyorum demiş ve zararları neyse karşılamış. Çocuğun anne ve babası ayakkabıcının yaptığı hatayı gerçekten anladığını görünce özrünü kabul etmişler.
Ay, aferin.
Bu yaptığı ayakkabıcıya iyi bir ders olmuş. Sadece ayakkabıcıya değil, çocuğa da iyi bir ders olmuş tabii. Adam bir daha da ayakkabı tamiri dışında hiçbir iş yapmamış. <laughs>
Aferin ona. Hı hı, çok iyi yapmış.
Cadı,
Ha, efendim tatlım.
hikaye bitti, sen uyudun mu yoksa?
Ay yok canım, hiç uyur muyum?
Heh.
Evet, yalnız kafama bir şey takıldı benim.
Heh.
Ha, çocuk niye perdeleri ayakkabıcıya götürmüş?
İşte orada hata yapmış.
Ha? Ha, hata yapmış. Anlamış mı bari hatasını?
Evet.
Hı hı, aferin ona.
Peki sen anladın mı? Terziden ilaç alınmaz değil mi?
Ay tamam tamam. Anladım, bakma öyle. Zaten bir tuhaf hissediyorum kendimi. Ay.
O zaman ne yapmalısın?
Ay Kenny'cim, affedersin ama izninle benim hemen bir doktora gitmem lazım. Doğru ilacı almam lazım galiba. Hı hı.
Evet cadı, evet doğru söylüyorsun.
Evet, doğru söylüyorsun.
Hadi o zaman sen git. Ben içeri giriyorum, sonra görüşürüz.
İyi de sen zaten içeridesin. Pencereden konuşuyoruz.
Yani odama dönüyorum.
Ha, dönme tatlım, niye dönüyorsun? Düz git. Bak döne döne başın döner, düşersin sonra. Düz git sen, düz. Düz gitmek iyidir.
Cadı, hadi doktora, hadi doktora, tamam mı?
Ay.
Ben de içeri giriyorum, sonra haberleşiriz.
Ay tamam tatlım. Çok çok doğru söylüyor. Ne yaptım ben? Ah kafam, ah! Hemen gideyim doktora. Ay. Ay.